Rindo Mobilya'nın 2020 model Ford Transit pikap aracına geri görüş kamerası aktivasyon montajı yaptık arkadaşlar. Tepeden kuş bakışlı geri görüş kamerası taktık. Şöyle görüyorsunuz, tepeden bakıyor. Aracın sağ tarafını ve sol tarafını ve komple alanı görebiliyor geri görüşlü kameramız. Gayet güzel bir uygulama oldu. Ayrıca bu aracın tüm gizli özelliklerini de açtık arkadaşlar. Açılan özelliklerin detaylarına ve uygulamamıza ekteki broşürler sayfamızda bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. Çift kilitlemede kornamız. Orijinal alarmımız arkadaşlar.